İyi kalpli adamın eşi kızları daha sekiz yaşındayken vefat etmişti. Güzel kalpli eşinden ayrılan adam çok üzülmüştü. Kızının bakımına önem vermiş ve ona normalde olduğundan daha fazla şefkat göstermeye başlamıştı. Fakat annesinin vefatından sonra işleri dolayısıyla kızıyla çok ilgilenemediğini fark edince başka bir kadınla evlenmeye karar verdi. Öyle de oldu. Adam kırk yaşına yaklaşmış olmasına rağmen hiç evlenmemiş bir kızla hayatını birleştirdi. Fakat adam bu kızın geç evlendiğini ve evlenmeden önce doktorlardan çocuğu olmayacağını öğrenip anne olma hayali gerçekleşmeyeceği için katı kalpli biri haline geldiğini bilmiyordu. Adamın kadından ilk istediği şey öksüz kalan yavrusuna ihtimam göstermesi olmuştu. Eşine şu ayeti kerime ile hadis-i şerifi zikretmişti. O halde sakın yetimi ezme. Kalbinin yumuşamasını istersen yoksulu doyur ve yetimin başını okşa. Kadın tüm vaktini çocuğa ayıracağına dair söz verdi. Bir ay geçmişti. Talihsiz küçük kız en kötü davranışları bu bir ay içinde görmüştü. Hakaretler, dayaklar ve çeşit çeşit işkenceler görüyordu üvey annesinden. Kızcağız her ağladığında kadın ağzını kapatıyor, eğer babasına şikayet ederse onu bağlayıp yakmakla tehdit ediyordu. Küçük kızın durumu gün geçtikçe kötüye gidiyordu. Babası kızın her zaman yere düşüp titrediğini ve kadın her baktığında bağırmaya başladığını fark etti. Her zaman başını tutarak, hıçkırarak ağlıyordu. Adam kızını hastaneye götürmek istedi fakat eşi bunun normal bir durum olduğunu söyleyerek ona engel oldu. Sonra adam eşine birkaç gün geçirmesi için kızını teyzesine bırakacağını, böylece kendisinin de biraz dinlenebileceğini söyledi. Eşi anlamadan kızını doktora götürdü. Kızın başından M R çekildiğinde kafasının içinde karıncalar olduğu anlaşılınca adam çok şaşırdı. Kızı ameliyat edip kafasının içini temizlediler. Adam eşinin kızının ellerini bağlayarak kulaklarına ve burnuna şeker doldurduğunu, kız uyuyakalınca da karıncaların kızın kulak ve burnundan girdiğini öğrendi. Adam çok üzüldü ve öldürmek için kadının yanına gitti hemen. Fakat komşular araya girerek engel oldular. Sonra polisler gelerek zalim kadını tutukladılar. Kadın her şeyi itiraf etmişti. Adam bu katı kalpliliğinin nedenini sorunca kadın, bir aydan fazla zamandır bana anne demesini istiyorum. Fakat o bunu yapmıyor. Ne kadar işkence yaptıysam ona anne kelimesini söyletemedim dedi. Adam kadını boşadı. Kadın hapse atılınca oradan akıl hastanesine nakledildi ve orada vefat etti. Kızsa iyileşerek hayata annesi ölmeden önceki zamanlarda olduğu gibi gülümsemeye başladı.
كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين. وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد.